Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Çok iyi ve sağlıklısınızdır. Arkadaşlar deste seç şeklinde yapacağım. İki tane destemiz var. Birisi gold deste, pembe kuvars. Birisi kırmızı deste, yeşim taşı. Arkadaşlar burada videoyu durdurup desteğinizi seçebilirsiniz. Ben hemen vakit kaybetmeden gold desteğiyle devam edeceğim. Arkadaşlar gold desteği seçen arkadaşlarımızın farkındalığının artmasına niyet ediyorum. Kartları da size net bir şekilde göstereceğim. Aslında şu deste dibinde alalım. Destenin sonundaki kartlar her zaman benim için çok önemlidir arkadaşlar. Hepinizin en yüksek hayrın olmasını niyet ediyorum. Kartlarım beni doğru bir şekilde yönlendirsin. Aklınızdaki kişiyle baktığımızda arkadaşlar şu an için size karşı sevgisinin olduğunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişinin gerçekten size karşı en derin bilinçaltında yoğun bir sevgisi var. Ve şu an baktığımızda seninle ilgili diyor ki senin eksikliğini hissettiğim bir enerji dilimi içindeyim. Seni gerçekten merak ediyorum. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum fakat burada ya arada üçüncü kişiler var. Yani bir kısım için üçüncü kişilerden kaynaklı bu kişi size hak ettiğiniz adımları veremiyor ya da kişiyle yoğun bir şekilde zıtlık yaşıyorsun, sürekli sıkıntı yaşıyorsun ve bu yüzden kalp kırıklığından dolayı pozitif enerjiyi maalesef hani negatif enerji yönünde tutmuş bir enerji burada söz konusu. Aklınızdaki kişi şöyle diyor. Evet sana bir duygusal bir adımla gelmek istiyorum. Ama burada acı çekmekten korktuğum için ilişkide birazcık hani yavaşlatma enerjisi içindeyim. Biraz böyle ilişkiyi yavaşlattım. Seni merak ediyorum. Seninden gelecek hani hamleleri merak ediyorum. Burada bir parantez açıyorum. Sakın sen ona adım atmıyorsun. Ve bu yüzden ben şu an için evet hani aydınlıkta değilim, karanlıktayım. Ama şu an için ben mecburen bekleme süresindeyim. Arkadaşlar bir saniye.
Ve diyor ki burada hani yani şu an bilerek isteyerek hani yavaşlatma eylemindeyim. Çünkü sana bir adımla gelirsem sen burada çok hani yara aldın, ben seni çok yaraladım, sen de beni yaralayacaksın diye düşünüp burada birazcık hani aklımızdaki kişi kendini güvenli alanında tutarak burada hani zaman kazanmaya çalışıyor ve burada sizi birazcık hani ertelemiş bir enerjide. Ama diyor ki ne kadar ertelese de burada hani arada engeller var, kişiler engeli var arkadaşlar. Sizin aranızda sevgi engeli değil, kişi engeli var. Aklınızdaki kişi ya birinden kurtulmaya çalışıyor, ya mevcutta evli, ya üçüncü kişiler kesinlikle sizi istemiyor ve bu yüzden sıkıntılar yaşanıyor gibi gözüküyor. Ama diyor ki şans yakalama isteği içindeyim, seni çok özlüyorum. Gerçekten seni hani senin beni sevmeni, senin bana değer vermeni özlüyorum dedi. Bir teklifle gelecek, bir şeyler aranızda tekrardan başlayacak gibi gözüküyor. Çünkü aklınızdaki kişi gerçekten hani sizsiz olamayacağını, siz olmadan önünü göremediğini ve burada geçmiş enerjisini çok özlediğini, eksiklik hissettiğini ve burada diyor ki kalp kırıklığım var. Hani günlük yaşamıma adapte olamıyorum kalp kırıklığım yüzünden. Sürekli merak ediyorum kendimle ilgili, seninle ilgili başka şeyler yani başka şeylerle uğraşsam da günün sonunda hep seni düşünüyorum. Yeni başlangıç istiyorum. Fakat şuradaki engellerden kurtulamıyoruz. Bizim tek sorunumuz başka insanların ilişkiye dahil olması gibi dedi arkadaşlar. Aklınızdaki kişi ama size bir adımla gelecek ve burada kaldığınız yerden devam edecek gibi gözüküyorsunuz. Gold desteği seçenler sizlere söyleyebileceklerim, kartların bana yansıttıkları bunlar. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Kırmızı deste hemen seninle devam etmek istiyorum. Farkındalığının artmasına niyet ediyorum. Kartlarım beni doğru bir şekilde yönlendirsin. Bakalım bilmen gereken ne? Ne bilmelisin? İlişkinle ilgili neleri öğrenmelisin? Onlara bakacağım. Şu anın enerjisi ile aklınızdaki kişi ve sizler de yoğun bir şekilde kendinizi böyle çıkmazda, emeklerin boşa gittiği bir süreç içinde gibi hissediyorsunuz. Ve burada diyorsun ki Artık bu ilişki için savaşmaktan, bu ilişkide bir şeyleri toparlamaktan yoruldum. Seninle tamamlanmaya gitmek istiyordum ve burada yaşatmış olduğun durumdan hiç hoşnut değilim. Evet, ben seni gerçekten seviyorum, sen de beni seviyorsun dedi aklındaki kişi. Ama burada bir türlü netleşemeyen bir durum söz konusu. Aklınızdaki kişi şu anın enerjisiyle ciddi anlamda hani yoğun bir şekilde pişmanlık enerjisinde ve burada aklınızdaki kişi size yapmış olduğu, yaşatmış olduğu durumlardan kaynaklı uykusuz geceler yaşıyor. Pişmanlık enerjisi çok yüksek. Sürekli hani bir şeyler böyle hayatında olumsuz da gittiği için iç dünyası huzursuz. Ama şöyle diyor, artık sen savaşmak istemiyorsun. Sen bu ilişkiye bakış açını değiştirdin. Diyor ki ben ne yaparsam bu kişinin tekrar gündeminde olurum. Acaba ne yapmalıyım ki tekrar bu kişinin merkezinde olayım? Yani çok seviyorum. O da beni çok seviyor. Ben bu durumu iyileştirmek istiyorum. Biz aslında bütünüz. Biz kopmayız. Biz birbirimize aitiz. Ama bizim bu şekilde olmamız benim hani suçum, benden kaynaklı ve ben bunu düzelteceğim dedi. Ve burada seninle ilgili bir şans yakalama isteği içinde ve burada çok sabırlı bir karakter. Karşınızdaki insan o kadar çok sabırlı ki sabırı yüzünden burada sıkıntılar yaşatabiliyor. Ve burada şöyle diyor aklınızdaki kişi. Sana karşı geçmişte maskeli davrandım. Sana karşı bazı konuları görmezden geldim. Sıkıntılar yaşattım. Seni üzdüm, kırdım, seni beklettim. Sürekli bu ilişki için çabalayan taraf sendin. Seni görmezden geldim. Göz ardı ettim. Ama şu an öyle bir uyanış yaşadım ki ben artık seni kaybetmek istemiyorum. Ben artık seni hayatımın merkezine almak istiyorum. Sen çok sabırlısın. Ben de artık hani sabır enerjisindeyim. Sen benim yıldızımsın, starımsın dedi. Şu an için baktığımızda yaşanan olumsuzlukların hepsini, hani ikilemler olsun, sıkıntılar olsun hepsini kesip atacak. Ve şöyle diyor, sizin aranızı bozan bir üçüncü kişi var ve artık onunla da bağını koparmış gibi gözüküyor. Ve burada ilişki şekil değiştirecek, ilişki kabuk değiştirecek ve burada aklınızdaki kişi sizden gerçekten bir özür dileyerek bir hani yani burada bir özür dileyecek karakter söz konusu. Diyor ki burada bir özür hani şöyle yani bir özür dileyerek sana bir adımla gelecek bir insan söz konusu. Aklındaki kişi şu an bir dönüşüm içinde ve bu dönüşümü gerçekten tamamlıyor gibi gözüküyor. Ve burada diyor ki karşındaki insanla zaten senin bağlantın çok yüksek ve burada şöyle diyor, hani aklındaki kişi seni gerçekten yoğun bir şekilde seven bir insan, yoğun bir şekilde hani sana karşı değer veren bir karakter ve burada diyor ki yaşamış olduğunuz durumları değiştirecek böyle bir enerji içinde ve burada sizinle ilgili ciddi sıkıntıları geride bırakmak isteği içinde, çünkü şans yakalamak istiyor. Son bir kart daha açalım.
Burada şöyle diyor. Aklındaki kişi yapmış olduğu her şeye uyanmış. Artık fazlasıyla bilinçlenmiş bir karakter. İlişkideki bütün sıkıntıları kesip atmaya hazır. Artık senin için çabalamak isteyen bir karakter. Kişi artık değişmiş ve dönüşmüş. Artık daha böyle olgun, sabırlı, ne istediğini bilen bir karakterde. Ve bu senin çok hoşuna gidecek gibi gözüküyor. Ben burada ikili vadeleri baz alacağım arkadaşlar. 2 gün 2 hafta gibi süre içinde aklınızdaki kişiler size bir adımla gelecek gibi gözüküyor ve burada tamamlanmaya doğru gideceksiniz. Çünkü kişi sizi kaybetmemek için bütün teklifleri sunacak gibi. Ama burada arada bir üçüncü kişi, yakın çevre, aile, yakın arkadaş gibi bir kişiden kaynaklı da olumsuzluk yaşanmış. Bunu da burada kartlar bize gösteriyor. Bu kişinin de etkisinden çıkmış olarak gözüküyor. Karşınızdaki insan ikiz aleviniz, ikiz alev birazcık zor kavuşan bir enerjidedir. Biraz zor kavuşursunuz ama kavuştuğunuz zaman da kopmazsınız. Burada bunu da anlatıyor. Maskeli davrandığı her konuda artık bir aydınlanma, ferahlanma durumu söz konusu olacak. Umarım her şey gönlünce olsun. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere.